Seramik hava durumunu sunar.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, İstanbul ve Kırklareli kuvvetli sağanak yağışlı. İstanbul ve Kocaeli 22, Bursa ve Sakarya 23, Balıkesir 24, Tekirdağ 22, Çanakkale 24, Edirne 25, Kırklareli 23, Yalova 20, Bilecik 20 derece. Ege bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, kıyı Ege parçalı çok bulutlu. İzmir 24, Manisa 26, Aydın 29, Denizli 27, Muğla 25, Afyonkarahisar 20, Kütahya 18, Uşak 21 derece. Akdeniz bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Antalya kuvvetli sağanak yağışlı, Mersin ve Kahramanmaraş parçalı bulutlu. Antalya 24, Adana ve Kahramanmaraş 30, Mersin 28, Hatay 27, Osmaniye 29, Isparta 22, Burdur 24 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Ankara, Konya, Eskişehir, Kırıkkale, Kırşehir ve Çankırı gök gürültülü sağanak yağışlı. Ankara ve Eskişehir 22, Konya 25, Kayseri 29, Sivas 27, Yozgat 23, Aksaray ve Nevşehir 27, Niğde 28, Kırıkkale 25, Karaman 27, Kırşehir 25, Çankırı 21 derece. Karadeniz bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Batı Karadeniz kuvvetli sağanak yağışlı, Trabzon, Rize, Gümüşhane ve Artvin çok bulutlu. Samsun, Trabzon ve Ordu 23, Tokat 29, Zonguldak 20, Çorum 24, Giresun ve Rize 25, Kastamonu 21, Düzce 23, Amasya 30, Bolu 18, Karabük 22, Sinop 24, Bartın 25, Gümüşhane 32, Artvin 28, Bayburt 29 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu, Erzurum, Kars ve Ardahan sağanak yağışlı. Van 26, Malatya 32, Erzurum 28, Elazığ 33, Ağrı 30, Muş ve Bingöl 31, Bitlis 26, Kars 28, Hakkari 29, Erzincan 31, Iğdır 34, Ardahan 25, Tunceli 33 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu. Gaziantep 30, Şanlıurfa 35, Diyarbakır 36, Mardin ve Adıyaman 33, Batman 37, Şırnak 33, Siirt 35, Kilis 30 derece.
Bazı sahil beldelerinde ölçülen deniz suyu sıcaklığı ise şöyle: Çeşme 23, Kuşadası 23, Bodrum 21, Marmaris 22, Finike 24, Alanya 23, Anamur 24, İskenderun 27 derece.
Turkuaz Seramik hava durumunu sundu.